İkili adlandırmaya gelecek olursak, Carl Linné tarafından basit ve evrensel olabilecek bir tür isimlendirilmesi oluşturulmuştur. İkili adlandırmada her türün adı iki kelimeyle gösterilir. Birinci isme cins adı, ikinci isme tamamlayıcı ad denir. Cins adı sınıflandırmada önemlidir ve canlının hangi cinse ait olduğunu gösterir. Tamamlayıcı ad ise sınıflandırmada tanımlayıcı ad ise sınıflandırmada önemli bir veri değildir. En büyük sistematik birim alemdir. En küçük sistematik birim ise türdür. Büyük sistematik birimleri küçük sistematik birimlerini kapsar. Canlıların embriyonik gelişimi sırasında ilk olarak şube özellikleri, son olarak tür özellikleri ortaya çıkar. Sorularda karşımıza çıkarsa şaşırmayalım. Canlıların embriyonik gelişimi sırasında tekrar ediyorum. İlk olarak şube özellikleri, son olarak tür özellikleri ortaya çıkar arkadaşlar. Örnekle bakalım. Örneğin hayvanlar alemi, omurgalılar şubesi, memeliler sınıfı, etçiller takımı, kedigiller ailesi, kedi cinsi, tür ev kedisi. Bu şekilde gidiyor. Bununla ilgili sorulara bakalım. Filogenetik sınıflandırma yapılırken canlılara ait aşağıdaki özelliklerden hangisini incelemeye gerek yoktur? DNA nükleotit dizilimleri, homolog organ benzerliği, hücre çeşidi, azotlu boşaltım atığı, bunlar filogenetik sınıflandırmada bizim için neydi? Önemliydi. Ama E şıkkında belirtilen analog organ benzerliği amfirik sınıflandırmada, yani daha eski zamanlarda yapılan Aristo'nun yapmış olduğu sınıflandırmada kullanılıyordu. Filogenetik sınıflandırmada analog organ benzerliği bizim için önemli değil arkadaşlar. Cevabımız ne? E şıkkı. Aynı sınıfta bulunan farklı familyalardan X ve Y canlıları arasındaki sınıflandırma kategorilerinden hangisinde bir arada bulunamaz? Diyor ki bak, aynı sınıfta farklı familya. Aynı sınıftaysa arkadaşım o zaman alem, takım, şube ve sınıfa kadar biz ne olacağız? Aynı yerde olacağız değil mi? X ve Y canlılar için konuşuyorum. Sonra ne olacak? Bunlar sınıftan sonra ayrılacaklar. O zaman cinsle bunlar aynı bir arada aynı kategoride bulunamazlar. Cevabımız ne? A.
Aşağıdaki organlardan hangileri atın ön bacağı ile homolog değildir? Yarasa kanadı, insan kolu, balinanın ön yüzgeci, köpeğin ön bacağı homolog. Ama kertenkelenin ön bacağı değildir arkadaşlar. Edirne cevabımız.